Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlere bugün Facebook beğeni hilesini göstereceğim. Evet, şimdi sitemize giriyoruz. Google diyeceğiz. Facebook böyle yazarak e, en baştaki siteye giriyoruz. Ben girdiğim için girmeme gerek yok. Evet arkadaşlar, siteye girdiğimizde token isteyecek. Zaten bu sitenin linkini de size atacağım e, açıklama kısmında. Evet arkadaşlar, nasıl beğeni yapacağımızı göstereceğim ben size. Facebook'umuzu açıyoruz. Bakayım bakayım. Şimdi heh, tamam. Şöyle Facebook açık arkadaşlar. Ee, şunu bir çekelim. Tamam. Arkadaşlar bu Facebook benim değil. Aman bir durum atayım. Video yok. Ne dur <laughs> nasıl bir durum atacağımı unuttum ya. Abone olun diye durum atayım. Ee, bunu hem kız hem erkek e, beğenmesini işte seçiyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle buradan bunun linkini alalım. C T L C Zip arkadaşlar. on üç saniye beklemeliyiz. Bekleyelim. Şimdi üç, iki, bir. Evet. Arkadaşlar şurada gördüğünüz abone olun e, şey durumum gözüküyor burada. Bunu en max yetmiş üç kişi seçim yapmak istiyorum. Kızlar beğensin diyoruz da arada sıra erkek de beğeniyor. Ama olsun arkadaşlar, basıyoruz. Sist-, e, sistem isteğiniz gönderilmiştir diyor. Bakalım arkadaşlar olmuş mu? Evet kardeşim, videodayım. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi benim, e, bırakılmış hesabım on iki beğeni oldu. Ama neden böyle az oldu bunu ben anlamadım da. Herkese açık değil ya, o yüzden arkadaşlar. Bu, e, sizde bu herkese açık olduğunda yetmiş beş beğeni geliyor. Bende olmadığı için az geliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi herkese açık yapacağız. Herkese açık yapayım. O zaman yapamazsak başka bir face gireceğiz. Evet arkadaşlar, onun <laughs> seksen dört yaşın, neyse başka face gireyim de. Neyse arkadaşlar, aynen yaptım. Oldu galiba. Neyse. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beğeni oldu. Birden on iki atladı. Herkese açık olduğunda kesinlikle yetmiş beş beğeni garanti geliyor. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Eğer ee, nasıl diyeyim, sayfa beğeni hilesi bilmem ne hilesi istiyorsanız yorum kısmına yazın. Likelamayı unutmayın. Tekrar söylüyorum, abone olmayı da unutmayın. Neyse, iyi seyirler. Evet, şuradan kapatalım.